Onana konusunda yani şunu söyleyebilirim. Şimdi tabii Trabzonspor taraftarı çok bu konuda hassas.
Evet.
Yani birçoğu olaya şöyle bakıyor. Şampiyonlar Ligi'nde final oynamış takımın kalecisini aldık kardeşim falan diye bakıyor ama Onana'yı tanımlayan United performans. Ha diyebilirsin ki United'a giden kim gitmiş de iyi performans gö- göstermiş. Bunun bir etkisi olamaz mı diye de sorabilirsin ama o kadar çok hatalı gol yedi ki United'da. Ama bir tane iki tane değil yani.
Evet.
Ya bir ara kusura bakmasın ama alay konusu oldu İngiltere'de adam.
Tabii tabii.
Çok uzunca bir süreydi.
Umuyorum Inter'deki performansını, evet, üst üste bir iki kurtarış yaptığı performans.
Araya bir Fenerbahçe maçı sıkıştırdı o periyoda. Evet.
Ya ara sıra bunları yapabiliyor bu arada. Öyle şey bir kaleci de değil canım. Hani bunu nasıl kurtardı dediğin pozisyonlar da var.
İşte mesleği kaleci yani neticede şey değil, çok berbat bir kalecilik tekniği var diyemeyiz.
Evet. Bu ama kalecide şu vardır ya. Hani kaleci dediğin kurtarılacak pozisyonu kurtarır.
Courtois.
Yenilecek golü de yer yani. Bir istikrarının olma, olması lazım. Onana olmayacak golleri çıkarıyor. Allah Allah bunu nasıl çıkardı diyorsun. Ortada pozisyon yokken gol yeme potansiyeli de var. Ya bana soracak olursan riskli transfer yani.
Çok güven vermiyor diyorsun Onana. Çok güven vermiyor kalede.
İstikrarsız bir kaleci yani ne zaman ne yap sana iki tane maçı böyle çekip de alabilir.
İstikrarsız.
Gayet rahat kazanman gereken bir maçı Onana yüzünden kaybedebilirsin de yani.
Hı hı.
En güven gereken mevki kale olduğu için problem bu.
Yani ment- Evet. Ya bu arada birazcık kendisi de sıkıntılı bir arkadaş, onu da söyleyeyim ya.
Biraz mental olaraktı değil mi?
Ajax'tan Inter'e gitme sürecinde de neler yaşandığını hatırla. Hatta hatta Dünya Kupası'nda şeyle kavga etmedi mi Onana? O, o değil miydi yoksa kavga eden? Song'la kavga eden kaleci.
Olabilir, ben hatırlamıyorum ama sanki
Song ayağa pasla oynama demiş, uzun oyna demiş. Yok ben bakacağım ona.
Tamam.
Ona bakacağım ama galiba Onana'ydı. Çünkü Dünya Kupası sırasında Kamerun milli takımı bir tane kaleciyi çıkardı kadrodan.
galiba Onana'ydı, evet.
Yani Rigobert Song demiş ki yani ikide bir ayağa pasla oynuyorsun, gol yiyeceğiz yani. Hani sen sana hem, hem yok hem de sen Ederson değilsin yani uzun vur diyor.
Yok bizde bu pas alacak adam.
Ya inşallah doğru hatırlıyorumdur. Kimseyi de yanıltmak istemem ama
Bir rejimiz de kontrol edebilir aynı zamanda biz konuşurken.
vallahi çok iyi olur. Yani şimdi durup dururken özür dilemek zorunda kalmayayım.
Sevgili Alper'den rica edelim. Evet.
Galiba Onana'ydı.
Bir özür metni yayınlarsın.
Özür metni, uzun bir özür metni yayınlarım arada kaynar.
Ama sen bence hatırlıyorsan doğrudur ya.
Yani özür dilememiş olurum. Özür dile, dilermiş gibi yapıp.
Peki Trabzonspor'la ilgili bir transfer gündemini daha konuşalım. Ee, Chelsea'nin yıldızı Sterling'in gelmesi de bekleniyor. Daha doğrusu bir anlaşmaya varılması bekleniyor Trabzonspor'la. Ne diyorsunuz?
Yani yapmasa Trabzonspor daha iyi olur diyorum.
Sterling transferinin başarılı olabileceği tek şart transferinin yapılmaması bende.
Yani Sterling kaf yani ya futbol Sterling'i bırakmış gibi geliyor bana artık. Sterling belki futbolu bırakmamış olabilir ama
Kadro dışı kalmış Onana.
ha işte
iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda bir tartışma yaşanmış. Hatta benim stilim bu şeklinde de böyle bir res çekmişliği varmış.
ha tam anlattığım olay işte.
Evet.
Yani adam iki bin Dünya Kupası'nın ortasında kadro dışı kalacak şekilde teknik direktörüyle tartışabilen bir isim. Onu da bilsin de Trabzonsporlular.
Evet.
Yani Fatih Hoca ile falan böyle tartışırsan sıkıntı çıkar diye tahmin ediyorum.
Şöyle de haberler vardı. Yani Onana'nın özellikle Trabzonspor'a gelmek istemediği yönünde de haberler vardı.
Çok enter- bu arada hakikaten çok enteresan bir kariyer ilerliyor.
Evet.
Ajax, Inter, evet.
Ama en son kulübü res çekmiş. Yani ya gideceksin ya öyle gibi.
Çok fazla isteyen kulüpte olduğunu zannetmiyorum Manchester United'daki o korkunç performansından dolayı ama hani bir umuttur yaşatan insanı diye bir şey var ya.
Hı hı. Evet.
Yani Trabzon taraftarı da muhtemelen Fatih Hoca da acaba Inter'deki performansını sergileyebilir mi diyor.
Sergiler mi diye.
Umuyorum sergileyebilir. Umarım sergileyebilir.
Sterling'le ilgili senin düşüncen ne?
Sterling, Hakan abiye tam anlamıyla katılıyorum. Yani biz e, buralara sadece ismi var diye belirli bir zaman periyotlarında performans göstermiş oyuncuları getirme işinden vazgeçmemiz lazım. İhtiyaca yönelik transferler. Neden? Çünkü en son aldığı Buşari ilk kez bir teknik direktör çıkıp basına dedi ki biz bu transferde risk aldık.
Evet. Sakatlığı var çünkü oyuncunun.
Bu adamın çok ciddi sakatlıkları vardı.
Evet.
Biz bunu toparlayabilirsek verim alma potansiyelinden dolayı riski almayı man- mantıklı bulduk. Şimdi kadroda bir tane risk aldığın adam varken bir tane daha senin kaderini belirleyecek bölgeye hı hı.
Tamam.
riskli adam almayı ben çok mantıksız buluyorum. Yani.
Evet.
Şu anda bir de dünyada transfer dönemi kapalı.
Hı hı.
İstediğin anda, istediğin bölgeye, istediğin tip adam alabilirsin zaten şu anda. Burada Sterling'e gitmenin tek mantığı var. Herkes şey diyor ya, işte mesela Ederson işte son on beş yıla bakıldığında dünyanın en iyi işte bilmem kaçıncı kalecisi. Ya evet, belli bir zaman diliminde öyle ama sonrasında her sene bu liste yeniden güncelleniyor. Sterling de dünyanın en önemli hücum tehditlerinden biriydi.
Evet.
Ama o o zaman da kaldı. Futbol senin dediğin gibi Sterling'i bıraktı. Ve bence Fatih Hoca'nın en ihtiyacı olmayan tip.
Biraz isme gidilmiş gibi o zaman.
Başka isimlere gidilebilsin yani o zaman. İlla ki isme gidilecekse henüz e,
Sterling, Guardiola'nın kulağının üstünde kalan üç dört tane saçı da döken adam.
Bordo Mavililerden bir bomba daha, Raheem Sterling için resmi teklif. Andre Onana transferiyle ses getiren Trabzonspor, şimdi de Chelsea'nin İngiliz yıldızı Raheem Sterling için harekete geçti. Trabzonspor, oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralama teklifinde bulundu. İşte tüm detaylar. Fırtına transfer döneminin son günlerinde ses getiren transferlere imza atmaya hazırlanıyor.
Manchester United'den Kamerunlu yıldız eldiven Andre Onana'yı kiralık olarak transfer eden Trabzonspor, Chelsea'den de İngiliz sağ kanat oyuncusu Raheem Sterling için harekete geçmiş durumda. Teknik direktör Fatih Tekke'nin isteği doğrultusunda harekete geçen Bordo Mavili yönetim, Raheem Sterling için Chelsea'ye resmi teklifte bulundu. Chelsea'den yıllık on milyon euro maaş alan fakat kadroda düşünülmeyen Raheem Sterling için Bordo Mavililerin satın alma opsiyonlu kiralama formülüyle Chelsea'ye resmi teklifte bulunduğu belirtildi. Trabzonspor'un Chelsea ile prensip anlaşmasına vardığı İngiliz yıldız Raheem Sterling'in kararının beklendiği öğrenildi. Kariyeri boyunca beş yüz doksan dokuz resmi maça çıkan Raheem Sterling, yüz seksen iki gol ve yüz otuz üç asistlik muhteşem bir performans sergiledi. Raheem Sterling, geride kalan sezonda Arsenal'da kiralık olarak forma giymişti. iki bin on dokuz yılında piyasa değeri yüz altmış milyon euroyu gören Raheem Sterling'in güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gözüküyor. Gökhan Sazdağı elden kaçtı, yeni sağ bek hedefi Rizesporlu Taha Şahin. Kayserisporlu Gökhan Sazdağı'nı Beşiktaş'a kaptıran Bordo Mavililer, komşusu Rizespor'un sağ beki Muhammed Taha Şahin için Yeşil Mavili kulübün kapısını çaldı. Son dakika edinilen bilgilere göre, Taha için daha önce Beşiktaş'tan üç buçuk, Las Palmas'tan dört milyon euro isteyen Çaykur Rizespor, genç sağ bek için Trabzonspor'dan beklentilerini açıkladı. Yine gelen bilgilere göre, Çaykur Rizespor, yirmi dört yaşındaki Taha Şahin için Trabzonspor'dan üç milyon beş yüz bin euro bonservis ile birlikte, Sikan ve Salih Malkoçoğlu'nu ise kiralık istediği öğrenildi. Çaykur Rizespor'un ayrıca, Danilo Sikan'ın bir milyon euroluk yıllık garanti ücretinin yarısının Trabzonspor tarafından karşılanmasını talep ettiği öne sürüldü. Bordo Mavili kurmayların bu talep karşısında şoke olduğu, Taha Şahin için en fazla üç milyon euro bonservis bedeli verebileceklerini bildirdikleri öğrenildi. Muhammed Taha Şahin bu sezon, Çaykur Rizespor'da üç maçta forma şansı buldu. iki yüz yetmiş dakika sahada kalan genç sağ bek, takımı adına gol ve asist katkısı sunamadı. Ukraynalı oyuncu Danilo Sikan'a bir talip daha. Kocaelispor Sikan için devreye girdi. Trabzonspor'un Ukraynalı forveti Danilo Sikan'a Anderlecht'in ardından Süper Lig'in yeni ekibi Kocaelispor'da büyük ilgi gösterdi. Yeşil Siyahlıların resmi teklif yapmaya hazırlandığı belirtildi. Transfer sürecinin sona ermesine çok kısa süre kala Trabzonspor'un Ukraynalı oyuncusu Danilo Sikan'a adeta teklif yağıyor. Son olarak Belçika ekibi Anderlecht'in kiralık olarak Ukraynalı oyuncuyu Trabzonspor'dan resmen istediği öğrenildi.
Ancak Anderlecht'in kiralama ve satın alma opsiyonu konusunda önerdiği şartlar Trabzonspor cephesinden kabul edilmedi. Gelen son bilgilere göre Süper Lig'in yeni ekiplerinden Kocaelispor'un da Ukraynalı golcü Sikan ile yakından ilgilendiği öğrenildi. Yeşil siyahlı ekibin Trabzonspor'a teklif yapmaya hazırlandığı iddia edildi. Resmi teklif gelmesi halinde sürecin nasıl ilerleyeceği merak ediliyor. Boşnak Edin Visca bir milyon euro istiyor. Takımdan gönderilecek isimlerin başında yer alan Edin Visca, Trabzonspor'dan tüm alacaklarını talep etti. Boşnak sağ kanat kendisiyle ilgilenen takımlardan yıllık bir milyon euro ücret talep ediyor. Ayrıca Edin Visca Trabzonspor'dan sözleşme fesih bedeli olarak maaşının tamamı olan bir milyon beş yüz bin euroyu almadan gitmeyeceğini söylemiş durumda. Kısa zamanda Edin Visca'nın durumunun belli olması bekleniyor. Uğurcan Çakır Trabzonspor'a veda mesajı yayınladı. Herkese yürekten teşekkür ederim. Galatasaray'ın Trabzonspor'dan transferi Uğurcan Çakır, Bordo Mavili camiaya veda etti. Uğurcan Çakır, herkese yürekten teşekkür ederim ifadelerini kullandı. İşte tüm detaylar. Galatasaray, milli kaleci Uğurcan Çakır ile iki bin otuz yılına kadar sözleşme imzaladı. Tecrübeli eldiven, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Trabzonspor camiasına veda etti. Uğurcan Çakır, şu ifadeleri kullandı. Sevgili Trabzonsporlular, Trabzonsporlu Uğurcan olarak bu arma için her zaman yüreğimi ortaya koydum, en iyisini vermek için mücadele ettim. Trabzonspor'da büyüdüm, öğrendim, yetiştim, birlikte kupalar kazandık, şampiyonluk kutladık. Bu çatı altında geçirdiğim her an, ömrümün en değerli hatıraları arasında kalacak. Şimdi ise kariyerimde yeni bir yolculuğa adım atıyorum. Dilerim ki, bu yolda da kalbiniz ve dualarınız benimle olsun. Bugüne kadar yanımda olan herkese yürekten teşekkür ederim. Evladınız Uğurcan, dedi.